Kayıtta bir şey oldu lan. Ondan dolayı. Şimdi başlattım. Kayıtta ufak bir sıkıntı oldu herhalde. Gelin. Emire öldü mü? Emire gel. Ha, buradaymış.
Bak ben
Reklam olmaz ben şey.
<laughs> Siz seyek bölümünü geçebilir misiniz lan?
Lan Ali.
He.
İki kere arda şey oldu.
Tamam.
Dur lan, nerede bu?
Lan koysanıza. Emir Ege gel buraya. Emir Ege. Emir Ege. Koy oraya koy. Lan Emir Ege niye şey yapmıyor?
Emir Ege yapacağım.
Emir Ege koysana.
Emir senin al.
Koy.
Hayır Emir'in. İşte.
Ya hızlı yapın hızlı. Açıyorum bekleyin. 2 saattir Emir Ege'nin yüzünden şey oldu. Emir Ege koysana. İsa yap şunu artık. Vallahi şey oldum ha. Devam edelim. Geliyorsunuz değil mi? Emir Ege tablo ile geliyor arkadaşlar. Hasan hemen sömürme bak. Oğlum hiçbir şey alamadık ya. 75 liralık ama neyse. Geliyorsunuz mu? Hasan Rıza dur.
Yok.
Tamam gelin.
Emre yok lan.
Lan Emir Ege boş yer ya.
Ölürse ölsün o.
Çakmak çıktı, iyi ver.
Lan.
Pıstık. Birinize pıs dedi. Birinize pıs dedi.
Aha demedim.
Hasan Rıza beklesene.
Abi 3 tane kapı varmış, bu dolapmış.
Ananız. Dolabı birisi girdi ama. Lan biriniz maymuncukla aça dursun. Şunu açın.
Maymuncuk yok.
Allah belanı. Gelin.
Elinde.
Gel gel gel. Gel. En fazla 23 dakika 27 saniyelik yapabilirim dakikalık. Bakma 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 bakma. Bakmayın.
Buradan.
Işık sönüp yandı mı? Benim arada bir böyle oluyor da bilgisayar.
Hayır. Yok.
Tamam.
Oradan değilmiş.
Durun oyun bir yüklensin bende. Heh, tamam. Devam edelim. Abi geliyor geliyor.
Ya oldu. Geldi lan geliyor.
Dolaba gir dolaba.
Geliyor. Bekle, gelmiyor daha. Bekle. Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Geldi geldi geldi.
Bekleyin, Emir Ege ölmüş mü? Öldü mü o?
Öldürdüm.
Bilmiyorum.
Aa, oyundan çıkmış oyundan.
Aa, çıkmamış. Allah sana.
Hasan Rıza. Durun iki tane kapı var. Ben başarımı kazanmak için yapmam lazım.
Bekle bekle geliyor. 27. Ali.
Başarım kazandım, çok iyi. <laughs>
Ah.
Işık diyecektim.
Ha gözler göz boş ver.
Osurdu.
Hasan Rıza.
Herkes item toplasın. Tamam dediğinizde başlayalım. Şöyle bir taktik varmış. İsa yu. Oğlum bir durun ya. Bir kontrol ediyoruz.
Su 28 buradan burada.
Salak 20 buradan mı gideceğiz? Gelin lan. Aldınız mı?
Yarı canım gitti.
Vallahi benim şey olmadı. Dur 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 dur. Aynı kapı var. Bekleyin bekleyin. Ben edeceğim, bekleyin. Öteki gerçek, öteki gerçek, öteki gerçek, öteki. Bu.
Değilsin.
Aa bak. Gelin gelin gelin, seyek bölümü geliyor.
Oh.
Abi başlayacak şimdi. Abi başlıyoruz. Bismillah. İnşallah geçersiniz.
Amin.
Ben bilmiyorum ama.
Ben her zaman geçtim.
En sonda, en sonda. En sonda, en sonda.
Son.
Sonlardayım.
Ben geçtim, siz.
Allah belanı, birazcık canım gitti.
36, 36. Aha ya, harbiden geçmişsiniz. Helal lan.
Abi birazcık canım gitti.
Tamam, şimdi yara bandı toplayalım.
Minnacık kaldı lan.
Gelin, burada pil var.
Abi benim %20 falan.
Benim yani şeyden ölmüştüm ben. Ya canım şeyden gitti. Dive'dan gitmişti. Ondan.
Açıyorum ışığı.
Dur oğlum, bir haş çıkarsa çok iyi olur ha. Benim başarım var. Onda.
Çakman gazı bitti, Allah belanı.
Ya Hasanza niye alıyor? Hasanza bak, ölürsen vallahi döverim bak figürde. Gelin gelin gel.
Abi.
Oğlum İsa keşke ölmeseydin ya. Dive. Ben sana dedim zaten.
Ben.
Evet, İsa elendi yani Dive'dan dolayı bu. Biz devam edelim. İsa sen de bizi mecbur izleye dur. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi 50. kapıdayız.
Hayır o.
Hasan Rıza.
Hı.
Nasıl yapacağız biliyor musun? Ayrılıp yapacağız, tamam mı? Başlıyoruz hadi.
Hayır.
Tamam hadi bismillah başlıyoruz.
Mete.
Efendim.
Kaydı.
Hasan Rıza ölme lütfen. Sen o taraftan, ben bu taraftan. Kitap.
Bozulmuşsun.
Sen tamam. Hasanza. Yakınlaşacağız ya dolaba falan gir sıkıştırırsa. Bir de göremediğin yerleri şey yap Hasanza. Buldum. Bak geliyor şu anda. Hareketsiz durarsak. Oğlum. Kolu gözüküyor. Hayır lütfen.
Geliyor. Geliyor.
Abi şeyden çıkıyor oradan. Kağıdı alacaktım ben. Donup duruyor boyuna. İnternet şey oldu. Ne yaptın Hasanza? Bak dolap sıkıştırırsa dolaba gir Hasanza. Kağıdı aldım ben. Tam bulamamışız hepsini. Donup duruyor bilgi şey oldu internet. Bug'a girdi. Hasanza buldun mu kitap?
Şu an yukarıya çıksın.
Nasıl bu? Ne, niye yukarı çıkıyor?
Hayır hayır, yukarıya çıksın onu bekliyorum.
Bağırıp duruyor bu oyuna zaten. Hadi bak kaçacağız zaten. Bir tane buldum. Dur dur. Tamam. Bazen burada geliyor. Hasan arka tarafa gidiyor. Yavaş yukarı çık. Hızlı git ama. Koşma. Çabuk git çabuk. Dolabın orası saklan. Geliyor Hasan herhalde.
Bak yerine.
Yukarı geliyor, yukarı geliyor.
Bak yerine saklanmış.
Hasan ölebilirsin ha, dikkat et. Dur 2 dakikalık bakalım. 7 8 3 7. Sadece çubuk eksik. Çubuğu bulursak iş bitti. Yani Hasan X'i bulmamız lazım, tamam mı? Yanına geliyorum. Anam tekrar geri geliyor.
Yukarıya mı?
X'i buldun mu? Geri geliyor. 2 dakikalık durdurayım. Kitapları bulduğumuzda şey yapayım. Oğlum dur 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 dur. Tamam yazdım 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 yazdım. Çık çık çabuk gel çabuk çabuk. Kalkabilirsin, kalk kalk kalk. Kalk.
Niye haç çıkmadı? Aa, haç burada. 250 var mı Hasanza?
Bende var.
Bir tane alsana.
Hangisini alayım?
Lan haçı al, haçı. Haçı alsana. Lan iskelet anahtarını ben alacaktım. Niye haç almıyorsun? Lan alsana.
Ali, sen al.
Hasanza niye almıyorsun?
Neye?
Alsana haçı.
Açı alamam. İskelet anahtarı aldım.
Ya Allah belanı versin ya.
Dur bağış.
Hep senin yüzünden. Ben sana dedim.
Oğlum.
Hayır çünkü en çok sen para sömürüyorsun. Bir daha gelmeyeceksin videomu zaten. Allah Allah. Yürü.
Geliyor.
Neye geliyor lan?
İleri git. Işık, kapının ışını açıldı.
Hasanza dur. Gitme. Salak alsana. Anahtarı. Anahtar almadın mı oğlum?
Dur be oğlum, minnacık canım var.
Işık tut ışık. Göremez öyle seni. Amacımız 150.
Mektup var. Ali.
Yok. He.
Mektup kullanılıyor mu oyunda?
O ne lan? Yok.
Ha tamam.
Dur la iki tane. Hasanza sakın gitme. Dur. Gözükmüyor tam.
Ali ben buradan çıkıyorum Ali.
Ne?
Ben buradan çıkıyorum. Ben kodlara gireceğim. Kod gireceğim.
Aa, burasıymış.
Hasanza benim oyun time.
Tamam. Tamam Ali.
Tamam.
Çektim.
Sen çık, ben o zaman biz devam edelim Hasanza şimdilik. Hasanza senin yüzünden vallahi şey olduk.
Tamam.
Lan niye haçı almıyorsun? Haç işe yarar. İskelet anahtar işe yaramıyor.
İskelet. Yo, canımız doldu.
Yaramıyor. Çünkü İsa ile ikiniz bu oyunu sömürüyorsunuz. Işık yandı mı? Işık yandı mı?
Aha Ali yeni kod daha gelmiş.
Geldi mi?
2000 2 billion visit yazarsak
Ha ben onu biliyorum lan. Hasanza bekle.
Bir dakika abi kaç.
Buymuş lan. Gel. Geliyorum Hasanza.
Geldim.
Abi nasıl ölüyorsun ya? Üf, Hasanza ya. O zaman tek başıma ben mi kaldım şimdi?
Evet. Mecbur.
Ben sana dedim ya.
30 Robux olsaydı yanına gelirdim.
Ben senin geleceğini bilmiyordum ama neyse artık. O zaman ben tek başıma devam edeyim. 2 dakikalık durdurayım. A00'ın oraya mı gideyim? Yoksa 100. kapıdan da yani şey 100'e kadar gidelim mi?
A00.
Tamam.
Abi sen yanlış yere gidiyorsun.
Hayır oğlum burası. Bende iskelet anahtar var. İki iskelet anahtarı var. Bak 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 açılmış burası. Gidiyoruz. Hasanza sen de geleceksin şimdi. Burası bak. Şöyle.
Hasan Rıza senin geçeceğini bilmiyorum ama açıyorum bak. 3, 2.
Ya İsa girsin.
İsa giremez ki, İsa çıktı. Dur basılı tutalım. Hasan Rıza Control Run de. Önüne çıkacak. Control Run de. Çık, bastın mı? Lan bassana. Lan bas çabuk. La bas. Oo basmadın ki sen.
Abi basılmıyor ki.
Aa o zaman ben tek başıma devam ediyorum. Ben.
Basılmıyor, benim ne suçum var?
Ağlama bebek gibi.
Sen ağlama.
Şimdi ben burada daha yeni geldim ve yeni biliyorum. Ondan dolayı. Evet başarım geldi. Çok iyi. A00'ın oradayız. Hasan Rıza sen de alabilirsin aslında. 10 lira varsa.
Yok ya oğlum ya.
Yok mu? O zaman biz devam edelim. Hasan Rıza gel. Bir şey diyeceğim. Dolaplara nasıl giriyoruz? Lan çok iyi.
Görünmez bize.
Hayır bir de şeyler ne zaman gelecek bilmiyorum. Neydi onun adı?
Abi.
Efendim.
Beni bekle.
Ne oldu lan?
Işık sence kapalı mı ona baksana.
Bakamıyorum ki. Hasan Rıza aslında ha.
Abi beklesene beni. Çünkü abi çakma aman fener alacağım.
Var mıymış 10 lira?
20 liram oldu.
Çabuk çabuk al. Bekle ben de geleyim. İyi ki bir tane hap almışım. Lan bunda çok hızlı koşulmuyor ya. Aldın mı? Aldın mı?
Hı hı.
Üstüne basman lazım çalışması için. Ama Fener daha iyi Hasan Rıza, ondan söyleyeyim. İsa oyundan çıkmasaydı devam edebilirdik aslında.
Üçüncüsü.
He. Lan tamam basma. Kullanmayacağız şimdi. Tamam biz devam edelim. Çüş.
Öyle sat.
Bir. Başlattım. Bir şey diyeceğim. A00 ne zaman gelir ki? Daha 16'da mı ne? 30'da mı geliyor herhalde? 30'da mı geliyor ki Hasan Rıza?
Bilmiyorum ki. Ben hiç bunu oynamadım.
Lan oğlum sen Fatih'ten izlemedin mi?
Batarya.
Oğlum bende full dolu full. Zaten video arada bir şey yapıyor.
Bir dolap. Hasanza gel. Hasanza bir de sıkıntı şu. Bir de hani önüne bir yaratık çıkarsa normal sabit duracaksın, tamam mı? Hareket edersen canını götürür, tamam mı? Ya da direkt öldürür. Onu söyleyeyim. Daha şu anlık çıkmadı ama.
Allah yanlışlıkla girdim.
Çabuk çabuk 24'teyiz. Gel. Biz devam edelim. 2 dakikalık kayıtı durduralım. 29. Aa, 29'a geldik. 30'dayız. Dur. Hasan da dolabın oraya gir. Dolabın oraya gir. Hasan da dolabın oraya gir. Gelmiyormuş. Devam. 1, 2, 3, 4, 5. Gelmiyor. Daha çok mu var ki ya? O zaman biz devam edelim. 41'deyiz.
Bir şey sormak istiyorum.
Arada bir böyle dolabın buralarında duralım. Gelmiyor değil mi lan? Bak ona göre gireceğim. Geliyor herhalde. Girdin mi?
Hı hı.
5 oldu. Dur. Girdin değil mi sen? Yok. Devam edelim o zaman. Lan Hasan sen ne yapıyorsun? Popcat ne yapıyorsun? Devam edelim. Çık çık. Dolaptan çık.
Bir dakika abi.
Kem. Devam et. Bak ölelim öyle şey yapalım. Heh.
Bir deli ne yapmış biliyor musun oyunda?
Ne yapmış?
Cosmetics'te 12 saatlik server plak almış.
Ha.
Duydun mu? 12 saat.
12 saat ne?
Server. Server Super Lucky.
Hasanza.
Biz devam edelim. Abi biz oyunu bitireceğiz diye A00'a geldik ama neyse artık. Biz devam edelim. Herhalde gelmez daha. Çünkü 57. kapıdayız. Yok lan A60'ta geliyordu pardon. Hasanza A60'ta geliyordu, unuttum. Gel çabuk gel hadi. Gel gel gel. Gelmiyor şimdilik. 61. Hasan da dolabın önünde dur. Lan dolabın önünde dur diyorum. Nereye gidiyorsun? Şuradakini. Çabuk. Abi gelmedi ki hala. Lan! Lan öldüm ya. Of! Kırmızı renkte bir şey vardı. O öldürdü beni. Neyse. A 60 ölmüşüz. Tüh. Aga be ya. Neyse burada video bitirelim. Hadi herkes lütfen like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.